Siirt'in Kurtalan ilçesinde on iki Mart İstiklal Marşı'nın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma günü programı düzenlendi. Kurtalan Selahaddin Eyyubi İmam Hatip Ortaokulu Konferans Salonu'nda düzenlenen program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Programda günün anlam ve önemini belirten konuşma ve şiirlerin okunmasının ardından Mehmet Akif Ersoy'un Hayatı adlı video gösterimiyle devam eden etti. Kurtalan Ekspresi Anadolu Lisesi öğrencileri tarafından hazırlanan oratoryo gösterimi ve koro dinletisinin ardından on iki Mart İstiklal Marşı'nın kabulünü konu alan kompozisyon, resim ve şiir yarışmalarında dereceye giren öğrencilerin ödüllendirilmesi ve hatıra fotoğrafının çekilmesiyle sona erdi.
Sinesinden çıkarak onun acılarını, umutlarını, kararlılığını, hayal ile yoktur alışverişim, her ne demişsem görüp de söylemişim diyerek abideleştiren Mehmet Akif. İstiklal Savaşı'nın elemli ve buhranlı günlerindeyiz. İzmir gitmiş, Bursa düşmüş, Afyon kaybedilmiş. Düşman orduları Türk yurdunun her yanına sokulmuş. Türk milleti tarihin en karanlık günlerini yaşamakta.
Yerleri yırtan sel olup taşmalı, dağ demeyip taş demeyip aşmalı. Sendeki coşkunluğa el şaşmalı. Haydi git evladım, uğurlar ola. Düşmana çiğnetme bu toprakları. Haydi kılıçtan geçir alçakları. Leş gibi yatsın kara bayrakları. Kahraman evladım, uğurlar ola. Balkan'ı bildin mi nedir hemşeri? Sevgili ecdadının en son yeri. Bir sıla isterdin açoktan beri. Şimdi tamam vakti, uğurlar ola.
Atiyi karanlık görerek azmi bırakmak, alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Dünyada inanmam, hani görsem de gözümle, imanı olan kimse gebermez bu ölümle. Ey dipdiri meyit, iki el bir baş içindir. Davransana, eller de senin, baş da senindir. His yok, hareket yok, acı yok. Leş mi kesildin? Hayret veriyorsun bana. Sen böyle değildin. Kurtulmaya azmin neye bilmem ki süreksiz. Kendin mi senin yoksa ümidin mi yüreksiz? Atiyi karanlık görüvermekle yapıştın. Esbabı elinden atarak yeyese yapıştın. Karşında ziya yoksa sağından ya solundan. Tek bir ışık olsun buluver, kalma yolunda. Alemde ziya kalmazsa halk etmelisin, halk. Ey elleri böğründe yatan şaşkın adam, kalk. Yes öyle bataktır ki düşersen boğulursun. Ümide sarıl sımsıkı, seyret ne olursun.
Programa Kaymakam Belediye Başkan Vekili Çağlar Tekin ve eşi Merve Taştan Tekin, İlçe Cumhuriyet Savcısı Erhan Tozkorkmaz, İlçe Emniyet Müdürü Evren Taşdemir, İlçe Jandarma Komutanı Cafer Çetin ve eşi Miray Çetin, kamu kurum ve kuruluş müdürleri, siyasi parti temsilcileri, S T K'ların ilçe temsilcileri ve öğrenciler katıldı.